Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in arkadaşının doğum günü partisinden özel kareler getirdim. Arkadaşları ile birlikte gece kulübünde eğlenen Mert Ramazan Demir'in birbirinden özel fotoğrafları bugün yayınlandı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncuları ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.